How heavy is that? Light work, put the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.
All my friends are heathens, take it slow.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Python derslerine tekrar hoş geldiniz. sekizinci bölümümüzde zincirleme karşılaştırmalarla başlayacağız. Bir önceki bölümümüzde if ile else'yi en son işlemiştik. Şimdi Python'ımızı açalım. Hep birlikte sizler de açın arkadaşlar. Birlikte uygulayarak bu olay daha pekişecektir. Şimdi zincirleme karşılaştırmalar arkadaşlar, bölümün hani başında hep bahsettiğimiz e, şu şemsiyemizi yanımıza alma durumu e, vardı. Bu olayla ilgili iki tane koşula bağlamıştık. İlk koşul hani yağmur yağıyor olması durumunda şemsiyemizi yanımıza almalıydık. Diğer koşulumuz da havanın kapalı olması durumundaydı. Bu durumu eğer yağmur yağıyorsa veya hava kapalıysa e, bu durumda şemsiyeni al e, koşulunu e, işletmesini ile irdelemiştik arkadaşlar. Aynı durumu farklı bir şekilde ele alalım. Hem de bir yandan ben buraya yazayım. Mesela diyelim ki eğer yağmur yağıyorsa, yağmur e, yağıyorsa, yağıyorsa e, şemsiyeni yanına al ve aç diyelim. Şimdi ben buraya yazılı yazdığım için hata vermesine takılmayın arkadaşlar. Bu size göstermek için yazıyorum. Eğer değilse, yani yağmur yağmıyorsa, e, değilse eğer diyorum, parantez içinde hava kapalıysa, tabii bir kontrol daha yaptırıyorum. E, hava kapalıysa şemsiyeni yanına al ancak açma. Şimdi bu şekilde söyledim. Burada iki koşul sağlanmaz ise, e, pardon, burada ilk koşul sağlanmaz ise arkadaşlar ne yapıyor program? İkinci koşula bakıyor. Koşulun doğru olması halinde şu bloğu işletmiş olacak program. Şu bloğu. Şimdi istediğiniz kadar arkadaşlar e, yani koşul belirleyebiliriz. Koşul burada elif diye geçiyor. E, bu karşılaştırmalar sırayla denetlenecek ve ilk olan, e, ilk doğru olan karşılaştırma bloku işletilmiş olacak arkadaşlar.
Sonraki karşılaştırmalara da bakılmayacak. Hani doğru olan yere kadar karşılaştırma devam edecek arkadaşlar. E, seçeneğe bağlı olarak else komutu, e, else bloku da e, konulmuştur buraya. Şimdi hiçbir koşul sağlanmazsa else bloku işletilmiş olacak. Şimdi bu dediğimi e, bir kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyerek e, süreci ilerletelim. Ama süreci ilerletmeden biraz önceki anlattığımı da yazıyla size bir göstereyim. Mesela if diyoruz öncelikle. Koşul bir olsun arkadaşlar. Koşul bir. Tamam mı? Burada diyelim ki burada koşul bir eğer sağlanırsa işletecek kodları buraya yazacağız arkadaşlar. Tamam mı? Eğer ki koşul bir sağlanamadı. O zaman ben diyorum ki yeni bir koşul belirliyorum. Buna da elif diyorum. Bu elif komutunda da koşul ikiyi yapıyorum arkadaşlar. Bu koşul ikide de ne istiyorsam artık koşul iki e, sağlandığında işletilecek kodları da buraya yazmış oluyorum arkadaşlar. Eğer ki benim bu elif komutumda koşul sağlanamadı, son olarak artık else diyorum. Burada diyorum ki koşul hiçbir şekilde sağlanamazsa, sağlanamaz ise işletilecek kodlar diyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi e, burada bu, bu aslında Python'ın ve aslında birçok programda e, birçok e, sahnedeki olayı if, elif ve else ile yürüteceğiz arkadaşlar. O yüzden bu konuyu anlamamız çok önemli. Şimdi biz e, kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyelim. Sayının negatif sıfır veya pozitif olup olmadığını belirleyelim arkadaşlar. Hemen e, Python shell'imizden bir tane yeni bir pencere açalım. Penceremizi yanımıza alalım. Şimdi bu pencereyi de bir kaydedelim arkadaşlar. Ee, save as diyorum ve kendi deneme dosyama kaydedeceğim. Ya da buraya yeni bir klasör açayım. Bunun adı yine deneme olsun. Bunun içine de e, dosya adım P R dört beş nokta python olsun arkadaşlar. Kaydet dedim. Şimdi bunu kaydettim. Yeri belli burada. Şimdi ne yapıyorduk öncelikle? Önce Python exe'mizi çağıracağımız e, komutu yazıyoruz. Bu standart. Hep birlikte yazalım. E, burada ne diyorduk? Python diyorduk. otuz iki kodundan e, Python exe'yi Çağır diyoruz. Aslında biz burada bir program yaptığımız için bu programımız e, çağıracağımız yeri de belirtmiş olduk. Şimdi üç olası durumu belirteceğiz. Diyoruz ki girilen eşittir diyorum. Bu girilen değişkenine atadığım input verisi, e, giriş için sorguladığım veri, bir sayı giriniz diyorum arkadaşlar. Bir sayı giriniz. E, şöyle boşluk bırakıp şimdi bir sayı giriniz diye istedik. Ve girilene bu sayıyı görürsün arkadaşlar, eşittir integer olarak baz alsın bu sayıyı. Girilen dedim. Şimdi burada bir değer girdi. Ben diyorum ki eğer if girilen bu değer eğer ki sıfırdan küçükse, tamam mı? Burada desin ki print um, girdiğiniz girmiş e, olduğunuz girmiş olduğunuz girmiş olduğunuz sayı negatiftir. Nokta. E, bu şartı sağlamadığını düşünüyorum. İkinci olarak koşul belirliyorum. Elif diyorum buna da. Girilen ne olabilir? Hani veya sıfır girmiş olabilir. Sıfırsa diyelim. Sıfırsa bunları iki nokta yapın arkadaşlar. Şurada hata yapmamış olalım. Hı. Ee, sıfırsa buna da diyorum ki tabii şurası da şöyle olacak. Heh. Şimdi daha doğru oldu. Çünkü bunu ilk başta anlatmıştık. Ee, if ve elif gibi komutlarda e, yazacağımız koşullarda ve benzeri fonksiyonlarda, daha doğrusu program kodlarında bir alta yazdığınız kodlar her zaman bir boşluk yapar kendini otomatikman, zaten doğru yazıyorsunuz. Biraz önce yanlış yazdığımız için en başa atıyordu. Noktalı virgül koymuştum çünkü iki noktaydı o. Şimdi düzelttik arkadaşlar. Print diyorum. Ee, buraya ne diyoruz? Sıfır. Ee, sıfır olarak girdiniz diyelim. Sıfır olarak girdiniz dedim. Tabi burada Ee, bu bir string olduğu için ifadelerimizi doğru yazmamız gerekiyor. Şimdi de e, else olarak bunların her iki durumu sağlanma durum. Hangi durum arkadaşlar? Tabii ki negatif olduğu durum. O zaman print diyorum. Girdiğiniz değer pozitiftir. Girdiğiniz sayı diyelim. Sayı pozitiftir diyelim. Ee, burayı da bu şekilde kapatmış olalım arkadaşlar. Şimdi ben bu programımızı bir kaydedelim. File save diyelim. Şimdi arkadaşlar burada bir çalıştıralım. Görelim isterseniz. Run dedim. Bir sayı giriniz. Eksi beş dedim. Girmiş olduğunuz sayı negatiftir dedi. Mesela tekrar bir e, F beş'e çalıştıralım. sıfır girelim. sıfır olarak girdiniz dedi. Peki tekrar çalıştırıyorum. E, yüz diyelim arkadaşlar. Girdiğiniz sayı pozitif. Gördüğünüz gibi programımız bütün koşullara göre sorgulamalarını yapıp e, sorgulamanın hangi koşulu e, doğru ise onun altındaki kodları çalıştırdı. Şimdi if ile elif arasındaki farkı daha iyi anlamak için arkadaşlar hemen şu örneği yapalım. Şimdi bu programda ne yapacağız biliyor musunuz? Ben size öncelikle söyleyeyim. A bir diye bir değişken atacağız. Bu değişkenin değeri üç olduğunda e, ilk if karşılaştırması doğru olacak. E, altındaki blok işletilecek. Yaparak aslında isterseniz daha iyi e, şey yapalım. Örneğin üzerinde devam edelim. Mesela şurayı ben bir şöyle sileyim. A diyorum eşittir üç. Böyle bir değer atadım. If dedim. A büyüktür bir dedim. Şimdi burada print diyorum. Ee, print diyorum. A sayısı birden büyük. Şimdi direkt kopyalayacağım. Buraları hiç uzatmadan. Elif'te geldim. A büyüktür iki dedim arkadaşlar. Burada da şunu kopyalayayım hemen. Aynı ifadeyle A sayısı ikiden büyük dedim arkadaşlar. Şimdi bir, bir tane daha elif yapalım. A büyüktür üç dedim arkadaşlar.
Ondan sonra burası da aynı şekilde üçten büyük dedim. Sonra bir elif daha yapalım. Bu da A büyüktür dört olsun. Buraya da yine aynı şekilde A sayısı dörtten büyük dedim. Şimdi arkadaşlar sizce sonuç ne olacak? A'nın değeri atanmış zaten burada. Hangisine yanıt verecek? Bunu şimdi çalıştıralım. Tamam dedim. A sayısı birden büyük çıktı. Şimdi nereye işletti program? Gördüğümüz gibi arkadaşlar A'ya üç atamıştık biz. Ve koşulumuzun ilk bölgesi doğru olduğunda dolayı burayı işletti ve A sayısı birden büyük dedi. Aslında buralar da doğru. Evet. A sayısı ikiden de büyük, üçten de büyük. Ama ne demiştik? Biz ilk koşulu sağlayacaktır demiştik. Hani o yüzden elif'in farkı bu arkadaşlar. Şimdi buradan farkı daha iyi anlamış olduk. Yani ilk koşul sağlanırsa ikinci koşulu sorgulamıyor program. O yüzden e, yazarken de buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki elif yerine if kullanarak e, bir yazmayı deneyelim. Ne oluyor acaba? Mesela şuraları if yapalım. Sizce ne olacak? Mesela burayı hakikaten merak edenleriniz olmuştur. Deneyelim arkadaşlar. Ee, şimdi bunu da bir hemen çalıştıralım. İçinizden bir ses yine birden büyük diyecek diyor sadece. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Şimdi A sayısı birden büyük, ikiden büyük. Ne yaptı gördünüz mü arkadaşlar? Yani şu anda e, aslında çok iyi anlamış olduk elif ile if'in arasındaki farkı. If olanları program birincil olarak algılıyor diye düşünün. Ve birincil olarak algıladığı koşullardan kaç tanesi doğruysa oraya kadar olanların bütün hepsini çalıştırıyor gördüğünüz gibi. üç olduğu için A bir ve ikinci koşulu sağladı ve ikisini de cevabını yazdı. Eğer ki ben buraya elif koysaydım e, o zaman ne diyecekti program? Hayır, bir üstteki koşulu sağladıysan bana soru sormana gerek yok e, diyecekti. Şimdi bir başka örnek yapalım arkadaşlar. İnsan vücudunun en rahat ettiği sıcaklık biliyorsunuz yirmi üç ile yirmi beş derece arasındadır. Bu sıcaklıkların altında insan üşümeye, üstünde ise e, ne yapıyor? Terlemeye başlıyor. Kullanıcıdan odanın sıcaklığını isteyen ve durumunu belirten bir program yazalım mesela. Böyle bir program yazalım. Şimdi ben şunu şöyle çekeyim. Şunu şöyle alayım arkadaşlar. Şunu da bir yanda olsun. Şimdi ben buradan bir yeni pencere daha açayım.
Bu da burada olsun arkadaşlar. Şimdi bu penceremizde yine save as diyelim. Ee, buradan yine ben açtığım en son klasörün içine bunu da dört altı olarak kaydetmek istiyorum. Kaydet dedim. Şimdi arkadaşlar e, burada şu, şu standart e, Python'ı çağırma exe'mizin komutunu yazalım ve başlayalım arkadaşlar. Diyelim ki girilen değer, şimdi oraya ne girdiysek artık o sıcaklık değeri kaçsa input diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Burada odanın sıcaklığı kaç derece? Tamam mı arkadaşlar? Soru işaretimi koydum ve kapattım. Şimdi girilen eşittir diyorum arkadaşlar. Float. Çünkü yani küsuratlı olacağı için yirmi dört nokta yedi derece, yirmi beş nokta altı derece falan. Ee, girilen diyorum arkadaşlar. Sonra if girilen diyeyim. Yine arkadaşlar. Eğer odanın sıcaklığı yirmi üçten küçükse, yirmi üç dereceden, ne desin bize program? Print. Oda serinlem, serin diyelim. Mesela oda serin, e, üşümeye başlayabilirsin diyelim. Üşümeye başlayacaksın diyelim hatta. Biraz daha robotik mantıkla bir cevap versin. Ee, şimdi biz bir de elif diyelim. Ee, girilen diyelim buna da. Hatta şunu elif diyelim. Büyüktür, büyük eşit diyelim yirmi üç ise burada da bize program ne desin arkadaşlar? Print oda e, oda ideal sıcaklıkta sıcaklıkta desin desin. Bir tane de else yapalım. Bu kez yirmi üçten küçük ve yirmi üçten çok çok büyük bir sayı, yirmi üçten küçük olmayıp yirmi üçten çok çok büyük sayı girdiğinde de Oda çok sıcak, terleyebilirsin diyelim. Şimdi bu programımızın bu kodunu da yazdıktan sonra şimdi çalıştıralım arkadaşlar. File e, save dedikten sonra run diyorum. Şimdi e, bir yerde bir iş şey hatası yaptık herhalde. Hemen bakalım. Burası doğru. Girilen float ben evet. yirmi üç tane iki nokta küçük küçük dedik. Print dedik. Burayı da doğru yazdık. Şöyle, şöyle yapalım. Ha tabi. Yani sadece <laughs> yani kaç sonsuza kadar mı büyük eşit? Burada bir hata yapmışız arkadaşlar. Yani burada yirmi üçten büyük ve girilen yirmi üç ile yirmi beş arası demiştik ya soruda da. Tam onu yazmamışız. İşte yirmi beş. Şimdi doğru oldu arkadaşlar. Bu sayede bu sayede şimdi burası da tamam. Burası da tamam. Şimdi tamam diye düşünüyorum. Bir hata daha yaptık. Acaba nerede var? Hemen bir daha bakalım. Şimdi burada evet doğru yaptık. Evet arkadaşlar, bazen program yazarken e, hata yapmak önemlidir tecrübe için. E, bunu daha önceki bölümlerde de söyledim. E, program bize nerede söylüyor hata yaptığımızı? Senin diyor input diye tanımladığın bir şey bende tanımlı değil diyor. Bu ne demek diyor. E tabi input diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bu input olacak. Ben buraya yazarken hatalı yazmışım. E, şimdi programım temiz gibi duruyor. Hemen e, run model diyorum. Evet, soru geldi ee, arkadaşlar. Odanın sıcaklığı kaç derece diyor. Ben kırk dersem, pardon, bir daha çalıştıralım. Ben bir önceki şeyde çalıştırdığım için şimdi geldi arkadaşlar, bir hata verdi orada. Ha. Şimdi doğru. kırk dedim, ne dedi? Odanın sıcaklığı çok terleyebilirsin. Mesela run model dedim tekrar. Mesela yirmi üç nokta beş dedim arkadaşlar. O da ideal sıcaklık dedi. Dedim ki tekrar çalıştır abi. Biraz daha küçük bir sıcaklık girelim. on sekiz diyelim mesela. O da serin üşümeye başlayabilirsin. Programımız gördüğünüz gibi çok güzel çalıştı. Girilen sayının E, şimdi e, buradaki değerine göre sıcaklıklara baktırdık. Bunu aslında basit düşünün arkadaşlar. Bu tür mesela yazılımları her yerde kullanabiliriz. E, bütün elektronik cihazları falan bu tarz e, basit yazılımlarla bunları çözebiliriz. Yani Python'ın burada basitliğini görüyorsunuz. Şimdi e, size bir soru sorayım arkadaşlar. Bu soruyu da siz yapın. E, sonuçlarına birlikte bakarız. Girilen sayının e, sıfır, tek ya da çift olduğunu sınayan program yazınız arkadaşlar. Soru bu. Tekrar okuyorum. Girilen sayının sıfır, tek ya da çift olduğunu sınayan program yazınız. Programı üç sayı için e, çalıştırmanızı e, bekleyip e, bir sonuç vermenizi istiyorum. Bu sonra e, bu zincirleme e, karşılaştırma kısmı tamamlanmış olacak. Şimdi arkadaşlar iç içe karşılaştırmalar bölümüne geçiyoruz. Bu karşılaştırmalarda iç içe kullanacağımız kısmı anlatıyor olacağım. Evet arkadaşlar, iç içe karşılaştırma kısmımızda e, birçok karşılaştırma iç içe kullanabiliyorduk. Şimdi önce dıştaki karşılaştırma doğrulanır. E, sonra içindeki karşılaştırma arkadaşlar doğrulanır. Kullanıcının girdiği sayının mesela pozitif ya da negatif olduğunu belirttikten sonra sayının üçe bölünüp bölünmediğini denetleyen bir program yazalım mesela. Buna e, yeni bir pencere açıp orada yazalım arkadaşlar. Yine e, bu penceremizi de yana çekip kaydedelim. Bunu da save as diyorum. Ve e, bunu da her zamanki gibi deneme olarak açtığım klasörde bu kez yedi diyelim arkadaşlar buna. Kaydettim. Şimdi şurası standart zaten, burayı alalım. Ee, yazdık arkadaşlar buraya. Şimdi diyoruz ki girilen eşittir diyorum arkadaşlar. Ee, input input and girilen eşittir input dedik arkadaşlar. Burada e, bir sayı girmesini isteyelim. Bir sayı giriniz. E, bunu dedikten sonra e, bu girilen sayı biz e, bir float olarak tanımlayalım. Bu girilen sayı float şu anda. Şimdi ilk koşulumuzu yazalım. If diyorum. Girilen sayı eğer sıfırdan büyükse e, bu sayı için iç içe ol dediğimiz karşılaştırmada ikinci koşulu koşuyorum. Girdeni üçe böl diyorum. Pardon. yüzde üç şeklinde yazarsınız. Eğer üçe böldüğünüzde Sıfırsa kalan, o zaman diyorum ki print girdiğiniz girdiğiniz sayı üç ile bölünebilir. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar iç içe e, koşulumuzu bu şekilde tanımladık. Peki sonra eğer ki üçe bölünemiyorsa bu sayıda e, o zaman yine bir şey desin. Burada da print diyorum. Girilen sayı e, üçe tam bölünemez diyeyim. Pardon, şunu silelim. Tam bölünemez. Ee, burada bu şekilde bunu da tamamlamış olduk. Son olarak eğer ki bu koşulların hiçbiri sağlanmazsa orada da diyelim ki arkadaşlar ne olabilir bu durum? Sadece negatif girdiği bir durum olabilir. O zaman burada diyorum ki negatif sayı girdiniz diyorum arkadaşlar. Bu şekilde tamamladık. Şimdi çalıştıralım. Run dedik. Save'lemiş olalım. Pardon, şuradakini tamam vermiş. Şöyle yapalım. Şimdi evet, şimdi doğru oldu. Çünkü e, sanki print'in altında bir koşul gibi algıladı. Şimdi bir sayı giriniz diyor arkadaşlar. Girelim. beş üçe tam bölünemez gördüğünüz gibi. Şurada bir boşluk. İki nokta yaparsak daha tatlı olur. Şimdi bir daha deneyelim. Mesela eksi beş dedim. Negatif sayı girdiniz. Doğru söyledi. Run module diyorum. Tekrar çalıştırıyorum. üçün katı bir sayı girelim. Mesela ne olsun? doksan dokuz diyelim. üç ile bölünebilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem iç içe e, koşul nasıl yapılır hem de zincirleme koşulu e, görmüş olduk. Bu if ile else'yi ve elif'i e, burada e, sonuçlandırmış olduk arkadaşlar. Şimdi bir sonraki e, bölümümüzde artık koşullu atamalara ve while döngüsüne gireceğim. O konu da e, çok önemli. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
How heavy is that? Light work with the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. I need a drink.